Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte WhatsApp'ta durum okundu bilgisi nasıl kapatılır sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Hemen videomuza sizlerle birlikte başlayalım. Detaylı olarak aktarıma gerçekleştirelim. Okundu bilgisini devre dışı bırakmak için diğer seçenekler ayarlar gizliye dokunun ve okundu bilgisini kapalı duruma getirerek kolaylıkla işleminizi halledebilir. Durum okundu bilgisini hem mesaj okundu bilgisini kapatabilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.